Evet sevgili çiçeği takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sizlere çiçek e, besini, besin gübresi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Hepimiz evlerimizde e, severek yediğimiz muzları biliyoruz arkadaşlar. Muzları yedikten sonra e, çoğumuz kabuklarını çöpe atarız. Ama bu çöpe attığınız kabukların çiçekler için, bitkileriniz için ne kadar değerli olduğunu bu videodan sonra e, umarım anlayacaksınızdır. Muzu kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. Ben bu muzu özellikle e, biraz beklettim. Çünkü bu muz üzerinde daha e, farklı bir e, uygulama yapacağım. Tabii bu muzun benim için e, yapacak olduğum uygulama için içi önemli, kendisi, meyvenin kendisi önemli. Onun için kabuklarını şu anda soydum. Bu kabukların arkadaşlar e, muzun faydası olduğu kadar muz e, faydası nedir? Potasyum, magnezyum, kalsiyum, fosfor gibi birçok e, elementleri bünyesinde barındırmaktadır. Ve e, bu muz kabuklarının arkadaşlar soyduktan sonra şu etli kısmı eğer dişlerinize sürtecek olursanız bunu üç beş gün devam ettirin. Göreceksiniz ki dişlerinizde de hem parlaklık hem de e, sağlık açısından çok önemli bir faydası olacaktır. Şimdi bu muz kabuklarını bir kavanozun içerisine şu şekilde şu şekilde doğruyoruz. Görüyorsunuz kavanozun içerisine muz kabuklarını koyduk ve üzerine de su ilave ediyoruz arkadaşlar. Kapağını da kapatıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu e, muz kabuğunda bulunan e, kalsiyum, fosfor, potasyum, magnezyum gibi elementler e, bu birkaç gün bekledikten sonra suya karışacaktır. Daha sonra da e, süzerek çiçeklerimize e, uygulayabiliriz. Ben bir gün öncesinden yaptım arkadaşlar. Bunu dün yaptım ve görüyorsunuz hemen karıştı ve karışımımız hazır. Bunu çiçeklerinize uyguladığınız takdirde Birçok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Bol bol çiçek açması e, olacaktır ve hatta içerisindeki kabukların çiçeklerinizin toprağına düşmesi de çok çok avantajlıdır arkadaşlar. Çünkü zamanla o kabuklar sulandıkça içerisindeki besini çiçeğinize iletecektir. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ben bu çiçeklerimi e, hep bu şekilde sulamasını yapıyorum. Evde bulunan muz kabuklarını, e, muzu yedikten sonra kabuklarını atmayınız arkadaşlar. Biriktiriniz. Hatta şu anda lazım değilse bile e, bir e, buzdolabı poşetine koyunuz ve dolaba da e, bırakabilirsiniz. Hatta kurutarak daha sonra bir e, öğütücüyle öğüterek o şekilde toz halinde de kullanabilirsiniz. Yani her halükarda muz kabuklarının çiçeklerinize inanılmaz faydası vardır. Bu çiçeklerinizin bu şekilde coşmasının e, sebebi muz kabuklarının muz kabuklarıyla yapmış olduğum bu sıvı besin e, gübresiyle sulamamdır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Siz de evlerinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Çok yakın zamanda göreceksiniz ki çiçekleriniz coşacaktır ve bol bol çiçekler verecektir arkadaşlar. Daha önce de e, yumurta kabuklarıyla alakalı bir e, uygulama göstermiştim. Onu da yapabilirsiniz. Yumurta kabuklarının da inanılmaz faydası vardır arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimizdir. E, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra da bildirimleri, e, bildirim butonuna tıklarsanız daha sonraki sizler için çekecek olduğumuz birçok videodan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Bir dahaki paylaşımlarda buluşmak üzere.